İnandığımız için üstün geleceğimizi biliyoruz. Değerli kardeşlerim, seçim tarihi yaklaştıkça partilerin beyannameleri birer birer açıklanıyor. Gazetelerde, televizyonlarda reklamlar gümbür gümbür yayınlanıyor. Bilhassa muhalefet partileri ne diyor? Milletimize ne taahhüt ediyor? Şöyle bir baktığımızda gördüğüm manzara açıkçası hiç de iç açıcı değil. Ben Cumhurbaşkanı olarak elbette partilerin hepsine eşit mesafedeyim. O ayrı bir konu. Ama buraya da gökten zembille veya paraşütle inmedim. Cumhurbaşkanlığım öncesinde bu ülkenin 12 yıla yakın süre boyunca başbakanlığını yaptım. Ülkemizde şu an uygulanan ekonomik, sosyal, siyasal, kültürel tüm programların altında imzam var, emeğim var, katkım var. Türkiye'nin 12 yıllık birikimini yok etmeyi hedefleyen her saldırı aynı zamanda milletimizin hanesine yazdırmak için mücadele ettiğim kazanımlara yöneliktir. Dolayısıyla bir yerde de şahsıma yöneliktir. Cumhurbaşkanı olmakla ülkenin geleceğine ilişkin sorumluluklarımdan azad olmuş değilim. Tam tersine bu sorumluluklarımın daha da arttığına inanıyorum. Seçim sürecinde bu şekilde ortaya saçılan vaatleri nasıl olsa iktidara gelemeyeceğini bilenlerin sorumsuzluklarının ürünleri olarak görüyorum. Sırtlarında yumurta küfesi olmadığı için akıllarına düşeni, ağızlarına geleni vaat diye ifade ediyorlar. İşte birisi çıkıyor, bakıyorsunuz 1500 diyor. Birisi çıkıyor, bakıyorsunuz 1600 diyor. Birisi çıkıyor diyor ki 5000. Eğer bu vaatlere oy verilecekse herhalde 5000'e oy vermek lazım. Böyle bir şeyin olması mümkün mü?